Görebilseydik. Görebilseydik içe kapanan arkadaşlarımızı, duyabilseydik içten hıçkırıklarını, merhem olabilseydik yaralarına, tükenmek bilmeyen acılarına, sevebilseydik yeterince, dinleyebilseydik kalplerini, bu kadar sıkıntının içinde geçiştirmeden kulak verebilseydik. Neden yetim, yolcu ve hasta bu kadar önemliydi Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tahşidatında? Neden insan değerliydi Yahudi bile olsa son yolculuğunda? Neden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar değer veriyordu her insana, her çocuğa, her yolda kalmışa? Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki can serveri işitiyordu tüm gönül namelerini, kulak veriyordu kalplere, ağlayan dermansız sinelere ve onlara açıyordu kalbini tüm içtenliği ile. Ne kadar isterdik Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasında olmayı. O kadar zor değil ki bu. Aç kalbini iki can serverinin yolunda ve sen de herkesi duy, önemse, onlarla otur, onlarla gül, onlarla hüzünlen. Dertli sinelere derman ol, ellerinden tut, sev doyasıya bıkmadan, usanmadan. Onları kalbine taşı, en mübarek köşende okşa onların başını. Sevmek zor değil, başarmak zor değil. İki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin ardından gitmek hiç zor değil. Sadece dinle muzdaribin kalbini ve ilaç ver kendi ellerinle. Hazırladığın bir çorbayı götür gönül bamteline ve yarasına derman ol. Zor değil bu. Bencil olma, sınırsız sevgini korkmadan harca, bitecek sanma. Sırtını onların ve senin yaradanı olan Rabbine daya, yılma, usanma. Her zaman gül onlara, tebessümünü esirgeme koparılmış çiçekten. Bağrına bas, incitme, dinle ve doyasıya huzura giriftar ol kendi içinde.